Herkese merhaba.
Merhabalar.
Bu 4.
Bölüm 4.
Dördüncü bölümde melek yatırımcıları, melek yatırımcılık ağını, melek yatırımcılardan nasıl para alınır bu konuyu konuşacağız. Ve 10 dakikanın altında tutacağız.
Melek yatırımcıdan 1 milyon TL nasıl alırız? Çok mu iddialı oldu?
Çok iddialı.
<laughs>
Genelde daha altta onların ticket size'ları, yatırım tutarları ama güzel başlık olabilir. Etkileyici başlık olabilir.
Güzel başlık.
Ben video başlamadan önce herkese bir ricam var. Lütfen abone olun kanala. Ve eğer beğendiyseniz de lütfen videomuzu like edin ve paylaşın.
Ve paylaşın.
Melek yatırımcılık Türkiye'de yeni bir düzenleme aslında. İstersen birazcık oradan başlayalım. Yatırımcılar tarafından başlayalım.
Hı.
Sonra da biraz daha girişimciler tarafından bakalım ikinci bölümde.
Girişimciler açısından
Melek yatırımcılık bir lisans. Şu an Türkiye'de lisanslı 300'ün üzerinde melek yatırımcı var. Çok gibi gözükse de Amerika'da bu sayı, aktif melek yatırımcı sayısı 250 binin üzerinde.
çok büyük bir fark.
İnanılmaz bir fark.
Çok büyük.
Melek yatırımcı olmak için iki farklı kriter var. Ya işte 1 milyon liralık bir gayrimenkul ya da menkulünüzün olması. Bir şirkette işte bu birinci yöntem. Ve son 2 yılda minimum gelirinizin, işte yıllık gelirinizin 200 bin liranın üzerinde olmuş olması. Bu sayede bir başvuru süreci var. Çok uzun sürmüyor. İkincisi de bir profesyonel bir şirkette üst seviye yönetici olmuş olmanız ve şirketinizin son 2 yıldaki gelirinin 25 milyon lira üzerinde olmuş olması gibi böyle kriterler var. Yani ya bir yerde profesyonel olacaksınız ve büyük bir şirkette melek yatırımcı olmak için ya da kendi sermayenizin, kendi varlığınızın 1 milyon liranın üzerinde olmuş olması ve son 2 yılda da 200 milyondan fazla gelir elde etmiş olmanıza bakıyor.
Hı. Evet.
Bu iş ilk başladığında tamamen münferit başlamıştı. Şu anki düzenlemeyle beraber melek yatırımcı ağları oluştu. Herhalde onun üzerinde melek yatırımcı ağı vardır.
Hı.
En bilinen bir tanesi Galata Business Angels.
Galata Business Angels.
İlk kurulanlardan bir tanesi o. Şirket ortağım var, Mehmet Bey'in. Orada çok değerli kişiler var. Bahariye Business Angels var. Bizim yine iletişimde olduğumuz bir ekip.
Aslında birçok melek bir araya gelip startupları değerlendirip hadi bakalım kimler yatırım yapmak ister onun kararı veriyor.
Birçok meleğin, evet, aynen öyle. Girişimciler için güzel yanı, özellikle melek yatırımcı ağlarıyla iletişim kurmalarının avantajı şu. Orada bir değerlendirme komitesi oluyor.
Evet.
Orada bir hukuk komitesi oluyor. Yatırımcılar için, melek yatırımcılar için de böyle bir ağın içerisinde yer almak, münferit yatırım yapmaktan her zaman daha verimli. Çünkü orada bir filtreden geçen girişimler melek yatırımcının önüne geldiği için yatırım yapılma olasılığı daha yüksek girişimlerle bir araya gelme şansları oluyor.
Evet. Evet. Bir de girişimci için şöyle bir avantaj var.
Gidip de bir haftada 10 tane farklı yatırımcıya 10 defa sunum yapmaktansa aslında birçok farklı profildeki farklı melek yatırımcıya tek bir sunumla hitap edip hangileri ilgileniyorsa onlarla iletişim devam ettirebiliyorsun.
Evet. Evet. Buradaki melek yatırımcı ağlarının bir avantajı şu oluyor. Aynı girişime birden çok yatırımcı, melek yatırımcı aynı anda yatırım yapabiliyor.
Evet.
Örnek veriyorum, şirket ortağımdaki sistem yanılmıyorsam 30 bin liralık lotlar var ve herkes 30 bin liralık lot satın alıyor. Atıyorum 150 bin liralık bir yatırım gerekiyorsa herkes 30'ar binlik 5 kişi bir araya gelebiliyor.
Hı hı.
Ya da bir kişi ya ben zaten 120'yi vereceğim diyor. Bir başka kişi diğer 30 bin lirayı veriyor. Böyle farklı modellerle işleyebiliyor. O yüzden girişimci için avantajı birçok melek yatırımcıya aynı anda ulaşma imkanı sağlıyor.
Evet.
Melek yatırımcı için avantaj ne? Yani devlet bunu nasıl teşvik ediyor? Aslında çok güzel bir yöntemi var, çok güzel bir teşvik var. Örnek olarak ben bu sene 1 milyon liralık bir gelir vergisi ödemem gerekiyor. Ben melek yatırımcıysam eğer ve o sene içerisinde maksimum 1 milyon lirayla sınırlı olmak üzere yaptığım şirket yatırımı, melek yatırımcı olarak yaptığım şirket satın almasında, hisse satın almasındaki ödediğim paranın %75'ini, yani 1 milyonluk bir para verdim bir startup'a, 750 bin lirasını benim gelir vergimden düşüyor. Yani devlete 1 milyon lira gelir vergisi ödeyecekken ben sadece 250 bin lirasını devlete ödüyorum.
Muhteşem işte.
Bu muhteşem bir şey.
Muhteşem.
Yani ve bu yani düşünürseniz sistemin gelişebilmesi için inanılmaz bir avantaj. Bu sayede ben inanıyorum ki önümüzdeki dönemde melek yatırımcıların sayısı daha da artacaktır.
Aynen öyle.
Çünkü ve bu sayede de startuplar çok daha rahat melek yatırımcılardan para bulur hale gelecekleri düşünüyorum. O yüzden bence inanılmaz bir fırsat, inanılmaz bir avantaj.
Kesinlikle katılıyorum.
Eğer her iki taraf için çok büyük avantaj.
Her iki taraf için çok büyük avantaj.
Yani dediğim gibi bu 100 bin liralık gelir verginiz de olacak olabilir ve siz bunun 75 bin lirasını bir startup'a verdiğinizde sadece devlete 25 bin liralık bir gelir vergisi öder konuma geliyorsunuz.
Aynen. Ve 75 bin lira da hibe etmiyorsunuz sonuçta startup'a.
Hibe etmiyorsunuz, hisse satın alıyorsunuz.
Oradan hisse alıyorsunuz ve ileride de inşallah değerlenir.
Hisse satın alıyorsunuz.
Satıp onu tekrar paraya döndürme imkanı var.
Kesinlikle. Kesinlikle. Peki Arman, girişimci tarafından bahsedelim biraz. Ben bir girişimciyim.
Evet.
İşin çok yolun başındayım. Doğal olarak yolun başındayım demek belki çok az bir gelirim var. Belki hiç gelirim yok.
Hiç gelirim yok. Aynen.
Bir fikrim var.
Ama para lazım.
Evet, yani melek yatırımcıların yatırım yaptığı şirketler %40 oranında seed dedikleri o ilk tohum yatırımlar, çok yolun başındaki fikire yatırım yapıyorlar.
Evet. Daha yolun çok başındalar.
Ya da çok early stage, yani bir şeyler var, bir şeyler oluşmuş ama daha hani bir traction yok ya da çok az bir traction olduğu dönemdeki şirketlere melek yatırımcılar yatırım yapıyor. Ve melek yatırımcıların yatırım yaptıktan sonra biraz büyüdükten sonra da işte ondan sonra venture capital firmalarından yatırım alma seviyesine gelebiliyor şirketler.
Evet.
O yüzden nasıl ilerlemek lazım?
Yani
En doğru yöntem nedir belki?
girişimci bu yatırımı alırken aslında sadece Parayı almıyor. Yani en önemli şey tabii ki para alıyorsun. Çünkü daha yolun çok başındasın.
Evet.
Yatırımcı için büyük risk. Tutup tutmayacağı belli değil. Daha oturmuş bir business modeli yok. Oturmuş bir geliri yok. Fakat sen yatırım aldığın zaman bir mentor alıyorsun şirkete. Aynı zamanda o melek yatırımcının network'ünü alıyorsun.
O büyük bir avantaj.
O çok büyük bir avantaj.
O yüzden yani para almanın yanında yani kimden para alacağına karar verirken hangi melek yatırımcıdan, tabii herkes de orada beklemiyor size para vermek için, bunu unutmamak lazım.
Bulmak çok zor ilk başta.
Ama iki farklı melek yatırımcı arasında karar verecekseniz ya da bir melek yatırım ağına karar verecekseniz oradaki kişilerin yaptığınız işe maksimum seviyede destek olabilecek ya ağlardan bu bir yatırım alması ya da öyle bir melek yatırımcı bulmalısınız.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani siz işte dediğim gibi pazarlama konusunda bir startup'ınız varsa size destek olacak melek yatırımcının pazarlama konusunda bir profesyonel olması sizin için avantaj.
Aynen.
Yani siz...
Birçok melek yatırımcı zaten şey yani geçmişte profil ya halen bazı şirketlerin CEO'ları halen şirketini satmış, oradaki network zaten elde etmiş zamanında.
Tabii. Kesinlikle.
Öyle insan oldukları için aslında o insanı aldığın zaman o geçmişte kurduğu network'ü de tamamen almış oluyorsun.
Onun sahip olduğu bütün tecrübeyi de, network'ü de. Yani o yüzden özellikle melek yatırımcıdan yatırım alacak olan startuplar için, girişimler için bence en önemli şey bir para. Yani nasıl bir değerlemeye, ne kadar bir hisse verdiniz ve ne kadar para aldığınız önemli.
Kesinlikle.
Ve ben o ölçekte tamamen şeye inanıyorum. Bunun bir doğrusu yok. Değerlemeyi yaparken ya işte benim şirketim 1 milyon dolarlık bir şirket mi? Aslında 0 liralık bir şirket eğer para kazanmıyorsan.
Aynen öyle.
Ama sen melek yatırımcıdan aldığın parayla işte 6 ayını, bir seneni belki idare edebileceğin bir noktaya getirebiliyorsan şirketini ve işte o bir sene içerisinde para kazanabilir hale, müşteri alabilir hale, kullanıcı alabilir hale gelebiliyorsan melek yatırımcının senden görmek istediği o. Yani eğer ben bir melek yatırımcı olsaydım, ben bir startup'a baktığımda mutlaka ya ben bu çocuklara 100 bin lira para verdim, 200 bin lira para verdim.
Aynen.
Bu parayla bu çocuklar ne kadar ayakta durabilirler ve ne noktadan ne noktaya gelebilirler? Eğer ben gerçekten dişe dokunur bir seviyeye ilerleyebileceklerine inanıyorsam o zaman gerçekten çıkar o parayı veririm.
Kesinlikle.
Bence güzel bir bölüm oldu.
Bence harika bir bölüm oldu.
Özellikle melek yatırımcılardan yatırım almak isteyenler.
Bol bol melek yatırımcıyla tanışın derim.
Evet ve Google'a melek yatırım ağı dediğinizde onlarca melek yatırım ağını bulacaksınız.
En büyük tavsiyem o.
Hepsinin sayfasında bir başvuru formu var. Mutlaka oraya girip başvurularınızı yapın.
Tanışın, sohbet edin, kahve için.
Tanışın, sohbet edin, ziyaret edin.
Çok şey öğrenirsiniz.
Bazıları dönemlik olarak bu işi yapıyorlar. Yani 3 ayda bir bir programı var. 3 ayda bir başvuruları topluyor. Değerlendirme komiteleri var. Değerlendiriyor. Yatırımcı komitesine sunuyor ve ondan sonra yatırım yapabilir hale geliyorsunuz. O yüzden buradaki zamanlamayı iyi takip edin. Herkese çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz izlediğiniz için.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı unutmayın.
Abone olun
Beğendiyseniz bölümü lütfen paylaşın, lütfen likelayın.
ve like edin.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.